Sınırlandırmamak ama dünya bugünleri böyle kutladığı için biz de işte bunlara vesile ederek diyoruz ki bir araya gelelim, beraber olalım, sohbet etme imkanı bulalım. Yani gözden ırak, gönülden de ırak oluyor. Onun için en azından gözden ırak olmamak için, gönüllere böyle kazınmak için zaman zaman bu fırsatları değerlendirerek beraber oluyoruz. Ve bu arada iki bin yirmi iki yılında geride bıraktık. Rabbim böyle geride bıraktığımız yılda gerçekten çok arkadaşlarımızı da kaybettik. Başta Celal Erdoğan kardeşim olmak üzere. Yani Hakk'ın rahmetine uğurladığımız bütün kardeşlerimizden, yakınlarımızdan, akrabalarımızdan Rabbim rahmet eylesin. iki bin yirmi üç yılında bizler için, ülkemiz için, milletimiz için hayırlara vesile eylesin inşallah. Tabii yirmi iki hakikaten biz belediye olarak hedeflediklerimizin tamamını yapmış, hatta fazlasıyla yapmış bir şekilde tamamlamış olmanın da mutluluğuyla elhamdülillah iki bin yirmi üç yılına girdik. Hani böyle pandemidir, sıkıntıdır, işte böyle atlattıktan sonraki iki bin yirmi iki yılında hani ekonomi, ekonomi anlamda da belki sıkıntılar yaşarız diye tereddüt ettiğimiz bir yılın sonunda da çok şükür yani bütçemizi de yüzde yüz ne kadar oldu? Yüzde yüz yirmi gerçekleştirdik. Yani gider harcamamız işte yüzde doksan dokuzlarda kalmışken gelirimiz yüzde yüz yirmi gerçekleşti. Bu da hakikaten büyük bir başarı. Ha, bu başarı mutlaka arkadaşlarımızın bunda payı var ama ben hep arkadaşlara mesela geçen hafta yine biz böyle müdürlerimizle bir değerlendirme toplantısı yaptık. Hep böyle yılın başında ya başkanım bütçemiz işte biraz gerçekleştir mi gerçekleşmez mi, sıkıntı mı olur mu? Siz rahat olun diyorum ya. Çünkü sonuçta eğer siz yaptığınız işlerde Allah'ın rızasını arayarak milletimize hizmet etmeyi kendinize öncelik olarak seçmiş ve yapıyorsanız orada bereket olur. Ve bereketin de sırrı diyorum mesela özellikle bu yaptığımız işte Engelsiz Yaşam Merkezi'nden tutun sosyal faaliyetlerimize kadar birçok dua aldık. Mesela ben siz gelene kadar burada bir tur attım, bir buçuk tur. En az beş tane ablamızdan dua aldık. Yani hepsiyle selamlaştık bir yirmi yirmi beş tane ama beşi dua etti. İşte bu dualardır bu işi bereketlendiren. Yani sizin sıkıntıya düşmemenizde, ekonomi anlamda, maddi manevi anlamda düşmemenizde en büyük etken işte buralardan aldığımız dualardır. Onun için o dualar sayesinde elhamdülillah hedefimizin üstünde bir bütçe gerçekleştirmesi, hedefimizden daha çok iş yapmamıza vesile oldu. Onun için iki bin yirmi ikiyi çok iyi geçirmiş bir ekibin başında olan hasbelkader bir kardeşiniz olarak bundan da çok mutlu olduğumu sizlerle de paylaşmak istiyorum. Tabii ben çok fazla böyle sözlerimi uzatmak değil, daha çok sizin varsa bir istek, arzu, teklif, bu bölgeye dair e, görüşleriniz, onları dinlemek isterim. <clears throat> Ama inşallah onları siz sorduktan sonra da önümüzdeki süreçte yapacağımız, bitireceğimiz birkaç hizmetimizden de sizlere bahsetmek isterim. Öncesinde de tabii çok değerli AK Parti İlçe Başkanı, değerli Akın kardeşime de mikrofonu vererek onun da bir selamlamasını alalım. Sonra size geçelim inşallah.
Başkanım teşekkür ediyorum. Afiyet olsun, şifa olsun inşallah. Ben de on Ocak Dünya Çalışan Gazeteciler ama çalışmayan, emekli olan veya şu anda bir şekilde çalışamayan kıymetli kardeşlerimiz de vardır. Ee, hülasa bu işe emek veren bütün kardeşlerimizin, efendim bütün gazetecilerimizin Dünya Gazeteciler Günü'nü kutluyorum. Yanlış hatırlamıyorsam bin dokuz yüz altmış bir yılından bu yana Türkiye'de kutlanan bir gün. Ben de avukatım. beş Nisan e, Avukatlar Günü münasebetiyle hatırlandığımda hoşuma gidiyor. En azından bir gün de olsa hatırlanmak güzel.
Muhteremim diyordum, nerede kaldı bu? Yani ama uyuyakalmadın değil mi?
Evet.
Hoş geldin. Sen çünkü geç kalmazdın yani. Bak kahvaltısını muhterem kardeşime gel.
Evet abi tekrar hoş geldiniz muhterem abi. Tabii e, işte biz beş Nisan e, Avukatlar Günü'nde efendim çalışan gazetecilerimiz on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nde hatırlanmakla kifayet etmememiz lazım. Her an birlikte olmak gerekiyor ve Çekmeköy'de hamdolsun birçok arkadaşımızla bugün burada bulunan bulunmayan birçok arkadaşımızla zaman zaman bir araya geliyoruz. Bu da önemli bir gün. Böyle bir günde belediyemiz sizlerle böyle bir toplantıya bizi de davet ettiği için belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Biz her zaman doğru, güvenilir bilgiyi halka ulaştıran e, gazetecilerimizin her zaman yanında olduk ve olmaya devam edeceğiz. Bu dönemde Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde dezenformasyon yasasıyla birlikte internet haber site, site, internet haberciliğine veya sosyal medya haber e, kurumlarına da ciddi manada bir e, kurumsal kimlik, kurumsal hüviyet kazandırılmış e, durumda. Hatta yanlış hatırlamıyorsam onlara sarı basın kartı verilmesine kadar bir takım haklar da sizlere bahşedildi. Böylece e, ülkemizdeki barış, huzur ve güvenin e, teminatını teşkil eden, doğru, ilkeli, dürüst gazetecilik yapan kıymetli basın mensuplarımız her zaman olduğu gibi ülkemiz açısından çok önemli bir yere sahip. Ben bu vesileyle tekrar e, gazeteciler gününüzü tebrik ediyorum. Ahirete irtihal etmiş olan gazetecilerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Şu an tedavisi devam eden, hasta olan gazetecilerimiz varsa da onlara Rabbimden acil şifalar diliyorum. Tekrar toplantımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Sarı basın kartı ile ilgili bilgi yanlış hatırlamıyorsam ifadesiyle kullandım.
Benim öyle bir aklımda kalan bir şey vardı.
Yok yok başkanım, şeye takıldık. Bahşedildi dediniz ya. Kim kime ne bahşedebilir? Yani bir yasa çıkıyor alt üst yani.
Bir şey bahşedildiğinden değil, oradaki ifade bir şeyi bahşetmek değil.
Eyvallah, tamam. Yani düzeltirim, gerisi önemli, eyvallah ya.
Yok, düzeltmek diye bir şey yok yani. Sonuçta sarı basın kartı ile ilgili internet haber sitesi yıllardır var olan bir kurum. Ee, ama bugün itibariyle çözülmüşse, evet, yani biz onu e, bahşetmeyi e, bu anlamda kullandık yani.
Yasa çıktı, yürürlüğe girdi.
Peki, eyvallah. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.